Kadın, trafik kazası, hafif yaralanma, 30'lu yaşlarda.
Tamam, tamam. Evet, sarsmadan. Tamam, tamam.
Tamam, dikkatli.
Çek. Yavaş. Tamam, tamam. Evet. Tamam, tutunun. Güzel.
Ah. Çantam nerede?
Ha, burada.
Merak etmeyin hanımefendi, burada çantanız. Buyurun.
İyiyim ben, bir şeyim yok.
Hanımefendi.
Ah.
Hanımefendi.
Ah.
Oturun lütfen. Doktor bey geliyor birazdan. Oturun.
Başım döndü.
Omuzunuzun durumu pek iyi görünmüyor. Aramamızı istediğiniz biri var mı?
Yok, ben hallederim, sağ olun.
Hemşire hanım, ben tutanağı doldurdum. Kaza saatinin yeri de yazdım. Bakın edin.
Kaza yaptım, hastanedeyim. Hard disk yanımda. Daha sonra göndereceğim.
Teşekkür ederim. Alo canım.
Serdar, ben kaza yaptım. Şu an hastanedeyim ama ciddi bir şey yok, merak etme.
Ne kazası Ceren? İyi misin? Neredesin şu anda?
İyiyim, iyiyim, merak etme. Dediğim gibi ciddi bir şey yok. Önce hastanesindeyim.
Önce hastanesi. Tamam. Hemen oraya geliyorum. Merak etme, tamam mı? Hemen oraya geliyorum.
Tamam aşkım.
Saat 00:28. Evden buraya 17 dakika sürse. Ben bir çeyrek kala içeri girerim.
Vallahi yalan söyleme konusunda doğuştan yeteneklisin gerçekten.
İşimizin parçası Zehra Hanım.
Niye öldürmeye çalıştın kızı?
Emin ol öldürmek için daha iyi yöntemler biliyorum.
Aldatılan erkeği oynuyorsun değil mi? Böyle öfke krizleri, ani verilen duygusal kararlar. Arabasına da o yüzden çarptın kızın.
Yakaladın beni. İnandıramadım seni.
Tek bir kelimene bile inanmıyorum.
Neyse birbirimize ne kadar güvenmediğimizi daha sonra tartışırız. Şimdi işimize bakalım.
Hazırsanız gidelim Ceren Hanım, buyurun.
Bununla mı gidiyoruz?
Evet. Alayım ben çantanızı.
Yok, onu ben alırım. Ah. Ay. Hastanenizde kasa hizmeti var mı?
Tabii ki odalarımızda mevcut. Evet, buyurun.
Güzel.
Uzay.
Buyurun Zehra Hanım.
Hastanenin önündeyiz. Hard disk burada. Nasıl değiştireceğiz dosyaları?
Bunun için en az birkaç güne ihtiyacım var. Çünkü dosyalarda yapacağım en ufak bir hata bütün operasyonu tehlikeye atabilir.
Öyle bir zamanımız yok Uzay. Dosyaları değiştirmemiz gerekiyor.
Elimden geleni yapacağım Zehra Hanım. Ama şunu söyleyeyim, ancak sabaha yetişir. Bu da yeni gelen siber uzman arkadaşımızın beklediğimiz kadar iyi çıkması varsayımıyla.
Tamam. Ben hard diske ulaşınca temas kurarım.
Gürcan, yardımına ihtiyacımız var.
Ne hakkında?
Devletimiz için hayati öneme sahip bilgiler barındıran bir hard diskin içindeki dosyaları şu ekrandaki gördüğün dosyalarla değiştireceğiz. Bunu sahadaki ajanlarımızın cep telefonlarına bağlanarak en kısa sürede yapacağız.
Neden böyle bir şey yapıyoruz?
Sorgulayan insanları çok severim. Ama bunun için zamanımız yok. Bunu sabaha kadar yetiştirmemiz gerek.
Anladığım kadarıyla bu hard disk kimin eline geçecekse onun dosyaların değiştirildiğini anlamasını istemiyorsunuz. Doğru muyum?
Evet, büyük oranda doğru.
Peki bu hard diskin takıldığı bilgisayara, ki bu bilgisayar düşmanlarınızın bilgisayarı olduğunu tahmin ediyorum.
Senin de düşmanların Gürcan.
Evet, düşmanlarımız.
Hı hı.
Bu hard disk düşmanlarımızın bilgisayarına takıldığında bu bilgisayardaki dosyalara ulaşmak da faydalı olmaz mı sizin için? Pardon, bizim için. Ya da neyse ya, boş ver. Ben öyle yılların getirdiği korsanlık refleksi işte.
İşte tam da bu korsan refleksine ihtiyacımız var.
Ha.
Top sende. Önerine olumlu bakıyorum.
Ben de önerime olumlu bakmana olumlu bakıyorum.
Seninle çok iyi anlaşacağımızı düşünüyorum.